Elazığ'a 116 kilometre uzaklıkta bulunan Arıcak ilçesine bağlı ÜÇOCAK beldesinde bir okulun isminin haritalarda Lionel Messi İlkokulu olarak geçmesi şaşkınlık oluşturdu.
Lionel Messi ismi burada alınmış herhalde yani. Ha dedim ya işte Lionel Messi belki buralı olabilir. <laughs>
ÜÇOCAK İlkokulu olan okulun adının navigasyonda dünyaca ünlü futbolcu Messi'nin adı olarak geçmesi sosyal medyada büyük ilgi gördü. Belde Belediye Başkanı Yılmaz Yegül ise ilk kez denk geldiği bu durum karşısında şaşkınlık yaşadıklarını söyledi.
Evet, tam burayı gösteriyor. Nokta burası işte. Tam okulun bulunduğu yer burası yani. Lionel Messi Ortaokulu burası yani. Bulunduğumuz yer.
Yani neresi burası? Elazığ'ın neresi?
Elazığ'ın Arıcak ilçesi ÜÇOCAK beldesi. Şu anda bulunduğumuz yerde bizim hemen Merivan Çay'ın kenarında bulunan Lionel Messi Ortaokulu'nun bulunduğu yer. Daha sonra isim değişikliği alına ÜÇOCAK İlkokulu olarak alınmıştır yani.
Ama önceden hiç öyle bir şey var mıydı?
Yok, kimse bilmiyordu ama böyle sosyal medya düşünce çok farklı bir şey kazandı buraya. Farklı bir anlam kazandı, farklı böyle bir şey kazandırıldı. Ama olabilir ki baktın ki bir gün Lionel Messi de buraya gelmiş olabilir yani. Bir hataya gelebilir yani.
İlk başta inanamadığını, konumun beldelerindeki okulu göstermesiyle neye uğradığını şaşırdığını anlatan Başkan Yegül, Messi'yi davet edeceklerini belirtti.
Türkiye'ye gelirse davet edeceğiz buraya yani. Çok çok şaşırdım. Ben de şaşırdım inan ki. Ben de inanamadım ama baktım buraya gösteriyor yani. Yani Google'dan Lionel Messi Ortaokulu açıyoruz. Ondan sonra navigasyon buraya gösteriyor. Acaba burada mı doğdu bilemiyoruz ki. <laughs> Sormak ona lazım, ona sormak lazım. Valla bilmiyorum ya. Ben de işte Google açınca navigasyonu açtım, buraya geldik. Bizi buraya gösteriyor. Bak şimdi sizinle beraber açtık. 2 kilometre öteni açtık. Tabii bizi buraya getirdi yani. Üç Ocak'ın kuruluşundan beri okulun bulunduğu yer burası yani. Yani bizim buraya 1951'de, 53'te okul yapılmış. 53'ten beri okulun yeri burasıydı. Daha sonra yeni okullar açılınca yeni yerler açılınca ama bu eski okula yine aynı yerini koruyor. Sadece bina değişiklikleri olmuş yani.
Başkan Yegül, okulun isminin navigasyonda Messi olarak geçmesinden memnun olduklarını belirterek isim değişikliği için gerekli kurumlarla da görüşeceklerini söyledi.
Biliyor yani bu işlerde. Ama böyle kalsın ya, biz memnunuz ya bu şekilde yani. Yani Lionel Messi'nin isminin burayla anılması çok güzel bir duygudur yani. Hatta şunun ismi değişikliği için olmasa bir kaymakamlıkla ilgili kurumlarla görüşeceğim. Olmasa bunun ismini değiştirebiliriz yani. Buna Lionel Messi Ortaokulu ve İlkokula değiştirebiliriz yani.